Öğrenci işlerinin bu bölümünde Sağlık Bilimleri Üniversitesi var. Hem İstanbul'da hem Ankara'da olacağız. Ankara ile başlıyoruz. Ankara'da 300 binden fazla üniversite öğrencisi var. Bu öğrenciler istedikleri bütün bölümlerde eğitim alabiliyor. Ancak başkent Ankara özellikle sağlık eğitimi konusunda ön plana çıkıyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin Gülhane Külliyesi de burada. Mektebi Tıbbiye-i Şahane'nin devamı olarak 2015 yılında kurulan üniversite, ülkemizin sağlık temalı ilk devlet üniversitesi. Eğitim yolculuğuna 21 fakülte, 5 enstitü, 6 meslek yüksekokulu ve yaklaşık 4000 akademisyenle devam ediyor. Aktif olarak faaliyette olan fakülteler arasında Hamidiye Tıp Fakültesi, Gülhane Tıp Fakültesi, Adana Tıp Fakültesi, Buhara İbn Sina Tıp Fakültesi bulunuyor. Üniversite bünyesindeki enstitülerse şöyle: Gülhane Sağlık Bilimleri, Hamidiye Sağlık Bilimleri, Hamidiye Sporcu Sağlığı ve Spor Bilimleri, Savunma Sağlık Bilimleri ve Sudan Hartum Sağlık Bilimleri. Üniversitenin Gülhane Külliyesi Etlik'te. Merkezi bir lokasyonda olan kampüs, ulaşım imkanları açısından avantajlı bir konuma sahip. Türkiye'nin farklı illerinde eğitim veren üniversitenin 7 fakültesi ise İstanbul'da.
Hamidiye olarak da bilinen Mektebi Tıbbiye-i Şahane Külliyesi, Üsküdar'la Kadıköy'ün kesiştiği noktada kolay ulaşılabilir bir yerde bulunuyor. Somali, Sudan, Özbekistan ve Suriye'de de enstitü ve fakülteleri bulunan üniversite, dünyanın dört bir yanından öğrencilere sağlık eğitimi sunuyor.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi 2015 yılında kurulmuş olan yeni fakat kökleri maziye, eskiye dayanan sağlık temalı olarak kurulan ilk devlet üniversitemizdir. 22 fakültemiz var. Bunlardan ikisi yurt dışında olmak üzere 11 adet tıp fakültemiz bulunmaktadır. Bu çapta, bu büyüklükte bir başka üniversite yok. Yani öğrencilerimizin tercihleri sırasında baktıklarında Gülhane'yi tercih ettiklerinde Ankara'yı, Hamidiye birimlerimizi tercih ettiklerinde İstanbul'u tercih ettiklerini ve orada okuyacaklarını bilmeleri lazım. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığımız adına askeri öğrenciler yetiştirmekteyiz.
Yani bu askeri öğrencilerimiz eğer tercih kılavuzunda Milli Savunma Bakanlığı adına kız erkek ayrı ayrı, İçişleri Bakanlığı adına kız erkek ayrı ayrı bu tercihleri yaptıklarında bilsinler ki üniformalı öğrenciler olacaklar ama yine bizimle, bizim sivil öğrencilerimizle birlikte okuyacaklar ve mezun olduklarında eğer İçişleri Bakanlığı'nı tercih etmişlerse İçişleri Bakanlığı adına, Milli Savunma Bakanlığı'nı tercih etmişler ise Milli Savunma Bakanlığı adına Kara Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri veya Hava Kuvvetleri'nde subay veya astsubay olarak bitirdikleri okulun durumuna göre görev alacaklar. Ülkemizde ve dünyada bu kadar geniş staj imkanı olan başka bir üniversite yok. Bizim 62 hastane ile Sağlık Bakanlığı'nın eğitim hastanesi ile afiliyasyonumuz var. Onlar bizim üniversitemizin eğitim hastaneleri. Dolayısıyla üniversitemizin çok geniş eğitim, staj imkanlarından yararlanacaklar.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ar-Ge'ye de büyük önem veriyor. Üniversite ayrıca araştırma merkezleri, mesleki beceri, simülasyon, deney laboratuvarlarıyla sağlık eğitiminde standartları yükseltiyor. Yeditepe'li şehir 50'den fazla üniversitesiyle binlerce öğrenciye ev sahipliği yapıyor. İstanbul'da ulaşım olanakları sayesinde her yere kolayca ulaşmak mümkün. Ancak şehrin trafik yoğunluğunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Üniversiteye yakın bir yerde yaşamak öğrenciler için büyük avantaj. Farklı medeniyetlerin yaşadığı İstanbul her açıdan zengin bir şehir. Bu kadim şehri sevmek hiç de zor değil. Bununla ilgili en güzel sözleri kuşkusuz Yahya Kemal söylemiş. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer.